Bağırsak, sağlığınız için doğru bitkiyi seçmekte zorlanıyor musunuz? Nane mi yoksa rezene mi? İkisi de sindirim sistemimizin en yakın dostlarından. Peki ama hangisini ne zaman kullanmalıyız? Gelin bu iki harika bitkinin sırlarını birlikte çözelim. Önce naneden başlayalım. Nane denince akla hemen o ferahlatıcı, canlandırıcı etkisi gelir değil mi? E bunun sebebi içindeki mentol. Bu güçlü bileşen özellikle yemeklerden sonra yaşanan o ağırlaşma hissine birebir. Midenizi anında ferahlatır, gaz sıkışmasını azaltır ve hatta mide kramplarını hafifletir. Eğer ani bir mide bulantısı yaşıyorsanız, bir fincan nane çayı veya bir damla nane yağı inanılmaz hızlı bir rahatlama sağlayabilir. O yüzden ağır bir yemek sonrası sindirimi kolaylaştırmak veya anlık bir mide rahatsızlığını gidermek için aradığınız çözüm kesinlikle nane. Hem pratik hem de etkili. Şimdi gelelim rezeneye. Rezene, naneye göre daha yumuşak, daha nazik ama bir o kadar da derinlemesine etki eden bir yatıştırıcıdır. Tatlımsı, anasonu andıran o hoş kokusuyla sindirim sistemini adeta bir anne şefkatiyle sarar. Özellikle gaz sancıları ve şişkinlik konusunda inanılmaz başarılıdır. Bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlık gibi sorunların da önüne geçmeye yardımcı olur. Hatta o kadar güvenlidir ki bebeklerdeki kolik sancıları için bile kullanılır. Emziren anneler için de bir sırrı var, süt artırıcı etkisiyle bilinir. Eğer günün sonunda sakinleşmek, sindirim sisteminizi yormadan rahatlatmak ve huzurlu bir uykuya hazırlanmak istiyorsanız, bir fincan rezene çayı tam size göre. Peki, özetle ne zaman hangisini seçeceğiz? Şöyle düşünelim, eğer anlık bir ferahlamaya, mide bulantısını bastırmaya veya yemek sonrası hızlı bir sindirim desteğine ihtiyacınız varsa, tercihiniz kesinlikle nane olmalı. O serinletici gücüyle anında devreye girer. Ama eğer daha genel bir rahatlama, gaz sancılarından kurtulma, bağırsak hareketlerinizi düzenleme ve nazik bir yatışma arıyorsanız, o zaman rezene sizin için doğru seçimdir. En kısacası, acil durumlar ve ferahlık için nane, uzun süreli ve nazik bir rahatlama için rezene. Hatta şöyle bir rutin oluşturabilirsiniz. Yemeklerden sonra nane, gece yatmadan önce rezene. Böylece her ikisinin de faydasından en doğru zamanda yararlanmış olursunuz. Unutmayın, doğa bize ihtiyacımız olan her şeyi sunuyor. Önemli olan doğru bilgiyi doğru zamanda kullanmak. Her organın bir bitkisi, her bitkinin özel bir etkisi var. Biz de Bilgi Kabuğu olarak her gün size böyle doğal ve sağlıklı bilgiler sunmaya devam edeceğiz. Sağlıklı bir yaşam için doğru bilgiye ulaşmak çok önemli. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu değerli bilgileri kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.